Resimleri arka fonu olmadan transparan kaydetmek için yapılması gereken işlemlerden ilki background kilidini açarak arkada yer alan beyaz fonu temizlemek. Bunun için renk hepsinde aynı olduğundan dolayı Magic Wand Tool ile beyaz alanı seçip Delete tuşuna basıyorum. JPEG olarak kaydetmek resmin transparan kaydedilmesi anlamına gelmemektedir. Transparan kaydetmek için File menüsüne gelip Save for Web seçeneğinde yer alan GIF ya da P N G seçeneklerinin kullanılması gerekir. GIF'i tercih ettiğimizde transparan özelliğin işaretlenmesi, No Transparent Dither değil Diffusion Transparent Dither özelliğinin seçilerek kenarlarının düzgün görünmesini sağlamak gerekir. P N G seçeneğinde ise yine aynı şekilde transparan ayarını seçip buradaki özelliği olduğu gibi kaydederek şeffaf zeminli fotoğraflar oluşturabiliriz.